Bugün bamya sevmeyenlerin bile rahatlıkla tüketebileceği neredeyse atıştırmalık bir yemek tarifim var. Böyle iri iri bamyalarım var. Bu iri bamyaları özellikle seçtim. Bunları güzelce yıkadım. Yarım limon sıktığım suyun içine birazcık da tuz ekliyorum. Güzelce erimesini sağlıyorum. Bamyalarımızı keseceğiz ve bunun içine atacağız. Bamyalarımı şöyle başlarını alıyorum. Uçlarını alıyorum. Şöyle halka halka doğrayarak bu suyun içine atıyorum. Aynı işlemi bütün bamyalar için yapacağız. Limonlu ve tuzlu suda beklettiğimiz bamyalarımızı şimdi süzerek bir kaba alıyoruz. Suları süzülsün. Şimdi bamyalarımıza baharatlarımızı ekleyelim. Tuz eklemiyorum çünkü içinde beklettiğim suda tuz bolca vardı. O yüzden tuz eklemiyorum. Sevdiğiniz bütün baharatları ekleyebilirsiniz. Biraz kimyon ekledim. Biraz zerdeçal ekliyorum. Baharatları dilediğiniz miktarda, dilediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Sarımsak tozu ben bolca ekliyorum. Çok yakışıyor. Biraz sumak, biraz köri, biraz kırmızı toz biber, zeytinyağı ekleyeceğim.
2 çorba kaşığı ekledim şimdilik, bakalım bir. Biraz da mısır unu ekliyorum. Dolu 3 çay kaşığı ekledim. Şimdi yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine atarak fırında pişireceğim. Güzelce yayıyoruz. Birbirine değmeyecek şekilde güzelce yayalım. Fırınımı 190-200 arası bir sıcaklığa ayarladım. Sıcak olsun istiyorum. Fırın ısınırken ben de güzelce bunları yerleştiriyorum. Çıkınca da üzerlerine sarımsaklı yoğurt ekleyeceğiz. Üzerine yağ gezdireceğiz ve yemelere doyamayacaksınız. Bu aslında biraz da diyet yemeği. Tam bir atıştırmalık. Gerçekten çok beğeneceğinizi umuyorum. Hem hazırlaması çok kolay. Yarım kilo bamyayı en az bir saatte temizliyorsunuz, ince ince keserek. Bunda öyle bir şey yok. Zaman almıyor ve yemesi de daha keyifli. Bamyalarımız fırında pişerken biz de sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlayalım. Süzme yoğurt kullanacağım. 2 diş sarımsak. Birazcık tuz. Bir kaşık da normal yoğurt koyuyorum. Sulu kısmından koyuyorum. Biraz akıcılığı sağlasın diye.
Yoğurdumuz da hazır. Şimdi fırın tepsimizi çıkaracağım. Bir alt üst etmek istiyorum içindekileri. Biraz alt üst ettik. Şimdi yeniden fırına yolluyorum. Bamyalarımı bir tur daha döndürüyorum. Ama artık çok güzel kurumuşlar. Bakın hiç o salyalanma, hiçbir şey kalmamış. İlk döndürmeye çıkarttığımda fırının ısısını biraz düşürdüm ki kuruta kuruta pişirsin diye. 165-170 civarına düşürdüm. Baya baya kurutmuş. Bir 15 dakika daha pişerse hazır olacak. Hatta şöyle bir tane tadına bakmak istiyorum. Enfes. Bir tur daha giriyor şimdi fırına. Bamyalarımız fırından çıktı. Böyle tıkır tıkır. Çok güzel kurumuşlar. Şimdi yoğurdunu koyacağız ve yoğurdun üzerine gezdireceğimiz yağı hazırlıyorum. Sos tenceremize biraz zeytinyağı aldık. Biraz da kırmızı toz biber ekliyorum. Altını kapatıyorum. Hem diyet hem de meze olarak kullanacağımız bamyamızın üzerine yoğurdumuzu gezdiriyoruz. Yemelere doyamayacaksınız inanın. Bir kere olsun deneyin. Özellikle bamya sevmeyenler size sesleniyorum. Bir kere olsun deneyin. Benim gibi eğer acı sevmiyorsanız bu şekilde sadece toz kırmızı biber gezdirebilirsiniz. Eğer acı seviyorsanız da pul biber yakabilirsiniz. Daha da güzel olur. Ve en üstüne de şöyle maydanoz gezdiriyoruz. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.